Okey, buyurun. Evet.
Herkese selamlar diyelim mi abi? Şöyle güzel bir e, yani zamansız video çekiyoruz ama güzel bir kış akşamından. Yaşar sen yine dondun.
Herkese selamlar.
<laughs> Herhalde az önce çıkardık buzluktan kendisini.
Selamlar, sevgiler, saygılar. <laughs> Bu arada dondurulmuş gıdalarla alakalı bir markamız da vardı.
Dondu.
Çok ciddi bir hacim.
Evet.
Özellikle soğuk zincirin kırılmaması üzerine de bilgi paylaşabiliriz ama bu konu, bu videonun konusu değil.
Evet abi. Evet abi. Bir marka kursan dondurulmuş gıdaları mesela işte Kuzey Kutbu'nda satabilir misin?
Dondurulmuş gıdaları bence ya satamazsın ama orada tabii lojistik avantajın olur.
Yani orada normal gıda satarsın zaten donmuş oluyor ya.
Donmuş oluyor aslında, doğru. <laughs> Orada aslında sıcak gıda satmak. Kuzey Kutbu'nda sıcak bir çorbacı.
Aa evet abi. Sıcak. Aa evet abi ya.
Mesela insanlar hani soğukta çorbacıya giderler diye düşünüyorum.
Tabii aynen öyle. Düşünsene orada bir ızgara var mesela. Kokoreç kesiyorsun.
Hı hı.
Acayip bir şey olur ya.
Ama tabii orada daha çok hani insandan daha çok işte kutup ayısıdır vesaire, onlar da ya bir şekilde reddetmen lazım kibar bir şekilde.
<laughs> Onlar var.
Ya bakın aile salonumuz yoktur ya da işte ayı salonumuz yoktur. Sizi ağırlayamıyoruz.
Orada aile aile iglomuz yoktur. <laughs>
<laughs> Şimdi burada biz dijital pazarlamada tool kullanımının öneminden bahsedeceğiz.
Ya da bir başka deyişle tool'ların dijital pazarlamaya katkısı.
Katkısı ya da yeri diyebiliriz.
Yeri, önemi. <laughs>
Aynen öyle. Çünkü neden? Ya biliyorsunuz bu noktada artık yani sadece insan gücüyle, ya mesela şöyle söyleyeyim Mete, bir yerden bir yere bir kargo taşınırken insanlar sırtında mı taşıyor?
Yok.
Hayır.
Araçla taşıyor.
Artık araçla taşınıyor. Ya bir yerden bir yere giderken artık koşarak mı gidiyoruz? Hayır. Arabayla, işte efendim uçakla, trenle ve belli başlı motorlu motorsuz taşıtlarla gidiyoruz aslında baktığın zaman.
Araçla gidiyoruz. Aynen öyle abi. Düşününce hakikaten yani araç kullanımının önemi burada da ortaya çıkıyor.
Aslında tool dediğimiz şey eşittir araç. Bu araç da dijital pazarlamaya etki edecek araçlar.
Aynen. O zaman konumuzu bir kez de Yiğit için temiz bir şekilde söyleyelim mi abi?
<laughs> Peki, peki bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Yiğit'in böyle bir talebi oldu mu abi?
Yok da ya.
Şey yani ulan ne yapsak bunu?
Peki abi bu haftaki konumuz nedir abi temiz bir şekilde?
Peki Mete, bu haftaki konumuzu sen söyleyebilir misin?
Söylerim abi. Tool'ların dijital pazarlamaya katkısı nedir?
Hı hı.
Bugün bunu işleyeceğiz abi.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ ol.
Rica ederiz. Peki Yaşar, konumuza şöyle girmek istiyorum abi.
Hı hı.
Zaten aslında tool dediğimiz şey biraz da hem bilgisayarına indirebildiğin ya da dijital olarak, online olarak bağlanabildiğin bir web browser üzerinden yönetilen, takip ettiğin ya da bir şeyleri takip ettiğin, bir şeyleri nasıl diyeyim not ettiğin ya da uygulamaya koyduğun konular.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Aslında Google Ads'in kendisi de bir tool, bir araç aslında.
Evet.
Facebook'un Business Manager'ı yardımcı, aynen.
Ya yardımcı oluyor yani. Bunlar hayatımızı iyileştirmeye yardımcı olan ve bizi hızlandıran şeyler bunlar.
Aynen. Evet, bir arkadaş vardı abi. Şimdi onu, buradan ona selam olsun. Muhtemelen çok uzun olduğu için, zaman geçtiği için hatırlamayacaktır.
Hı hı.
Google Ads ile ilgili bir dalga geçmek için şey demişti. Hani yani Google Ads çok kolay. Yani bir tool değil mi sonuçta?
Hı hı.
Hani çok kolay demişti.
Evet.
Aslında doğru bir tool. O yüzden doğru bir şekilde kullandığın zaman abi çok net kullanabilirsin.
Evet.
Senin Reklam vermene yardımcı olan, senin dediğin gibi aslında yardımcı olan şeyler.
Evet. Hı hı. Ya tabii çünkü reklam vermenin amacı nedir? Ben daha çok lead almam, daha çok gelir üretmem.
Aynen.
Yani daha çok yeni müşteri kazanmak.
Evet abi.
Ya bunun için de adam şunu diyor, ya bunun böyle bir aracı var. Bu araca girip bunları bunları yapabilirsin. Aynı araba kullanmak gibi ya da navigasyon gibi.
Aynen öyle.
Yani bunlar da bir tool aslında.
Kesinlikle abi. Sana şunu sorayım abi.
Hı hı.
Senin tool kullanmaktaki konsantrasyonun nedir abi?
Şimdi birincisi şu, burada zamandan tasarruf. Neden?
Evet abi.
Çünkü hepimizin dediğimiz gibi burada yani biz yedi yirmi dört çalışıyoruz gibi bir durum yok ve geriye kalan zamanlarda mutlaka tool'lara güvenip tool'lardaki ayarları yapıp bu reklam tarafı olabilir, ne bileyim işte analytics tarafı olabilir, data tarafı olabilir ya da yani en basitinden yani birçok şeyi mailleri zamanlıyoruz.
Aynen.
Mail de bir tool'dur sonuçta, bir iletişim aracıdır.
Evet abi, aynen.
Hepsi bir aracı, iletişim aracı, reklam aracı, işte S E O aracı vesaire vesaire.
Kesinlikle abi. Katılıyorum.
Dolayısıyla bunlar önemli. Biz burada peki neden bunları kullanıyoruz derseniz zamandan tasarruf etmek, maliyetten tasarruf etmek, insanların yapabileceği bir şeyi cihazların, makinelerin bunları sağlıyor olması bizim için verimlilik artışı.
Evet. Aynen.
Yani daha az kaynakla daha çok iş yapmamızı sağlıyoruz bu sayede.
İş yapabilmek. Kesinlikle. Doğru diyorsun abi. Birincisi bu.
Hı hı.
İkincisi de bence takip. Çünkü bir insanın takip kapasitesi, takip edebilme potansiyeli belli bir zamanla sınırlı aslında, yine zamana geliyor ama o takip konusunu mesela biz bir rakibin bütün işte yüz tane anahtar kelimesini takip edemeyiz.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Yani gün içerisinde sürekli bakamayız.
Tabii.
Ama mesela bir tool'a o markanın domainine giriyorsun. İşte takip etmek için anahtar kelimeye giriyorsun ve sıralama takibini yapabiliyor.
Hı hı.
Bu çok basit bir şey ya da hangi reklamlarda çıkıyor, hangisine çıkmıyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Sana bunu veren tool'lar var. İşte SEMrush gibi ya da farklı farklı birçok tool var.
Hı hı.
Bunların hepsini kullanıyoruz. Neden? Çünkü bizim yapamayacağımız o zamanla ilgili ya da zamanın da olsa, atıyorum beş yılın da olsa gidip hepsini bakmaktansa bir tuşa basıyorsun, adam yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden takip kısmı önemli.
Ya kesinlikle burada şunu da ekleyeceğim mesela Mete. Sadece hani işle alakalı değil. Mesela biz gündemi de takip etmek için mesela yani örnek veriyorum mevzuatları takip etmek olabilir, belli şirketleri, belli kelimeleri takip etmek olabilir.
Kesinlikle. Van'dı.
Mesela bunun için mesela Google'ın Alert diye bir aslında uygulaması var. Yani bunu web üzerinden de direkt görebiliyorsunuz mesela. Bu belli anahtar kelimelerle alakalı indeks, yani indeks dediğimiz şey şu: Google'ın botlarının taradığı ve kendi database'ine aldığı sayfalar olursa bunları bize gösteriyor. Burada takip ettiğimiz mesela örnek veriyorum motorlu taşıtlar vergisi olabilir. Yani günlük hayattan örnek vereceğim bu tarafta.
Aynen.
İşinizle alakalı şeyler olabilir. İşte sektörel paylaşımlar olabilir. Bütün bunları takip etmeniz çok zor. Çünkü günde milyonlarca içerik üretiliyor. Bunu da bir tool vasıtasıyla istediğiniz içeriği orada filtreleyebiliyorsunuz.
Bakabiliyoruz. Ya mesela marka için örnek vereyim abi. Bir marka yönetiyorsun, işte sigorta markası.
Evet.
İşte dedin ki işte M T V'ye zam ya da ne bileyim işte trafik sigortaları fiyatları arttı gibi bir haber çıktığı zaman senin kampanyana bu negatif etkilememesi için sana o alert geldiği zaman sen girip o zam kelimesini negatif ekleyebilirsin.
Hı hı. Tabii.
Ve böylece aslında bütçen boşa gitmemiş olabilir.
Tabii ki de. Hı hı.
Bu tarz ufak da olsa trikler hayat kurtarabiliyor. Çünkü o haberden dolayı, çünkü herkese bildirim gidiyor.
Evet.
O haberden dolayı, o haberi takip eden insanlardan dolayı bütçen boşa gidebilir.
Kesinlikle. Veya buraya şöyle bir ekleme yapayım mesela. Biz rakip markaların reklamlarını da görmek istiyoruz. Hani nasıl çalışmalar yapıyorlar vesaire.
Hı hı.
Bunu bizim takip ediyor olmamız günlük hayatta çok zor. Bunun için de gene tool'lar var.
Hı hı.
İşte Facebook'un, işte Meta'nın tool'ları var.
Evet.
Ne bileyim Google'ın kendi tool'ları var. Buradan da buna bakabiliyoruz. Yani rakipler hangi dönemde hangi reklam metinleri, hangi görseller, hangi videolarla çıkmışlar.
Hı hı.
Nasıl pozisyon almışlar?
Aynen öyle.
Bunların hepsini geçmişe yönelik görebiliyoruz. Bu harika bir şey bu tarafta. Keza anahtar kelimeler de böyle.
Evet abi, aynen öyle.
Yani nerede ne hacim var? Hacim dediğimiz arama sayısı. Bu ne kadar arama sayısı var? Hangi bölgede var? Hangi bölgede artmış? Hatta yeni nesil tool'lar var. Trend mesela ben takip ediyorum. Hani Exploding Topics diye bir tane site var mesela. Orada da ciddi manada mesela air fryer mesela örnek veriyorum. O kelimenin arama hacmini görebiliyorsun ve daha patlamadan, yani daha explode etmeden zaten sistemin sunduğu şey de bu.
Hı. Evet.
Ya bak bu ürünler popüler olacak ya da bu aramalar popüler olacak.
Hı hı hı.
Mesela Threads diye bir şey çıktı mesela.
Evet.
Hani bu videonun çekildiği tarihi tabii çok belli etmek istemiyoruz ama hani böyle bir uygulama çıktı. Ya şimdi bakıyorum herkes daha yüzünü yıkamadan sağ olsun adapte olmuş.
Evet, hemen sabah kalkıp hemen adapte oluyor.
Hemen ben kullanıcı adımı alayım. Sen bir önce bir kalk da bir dişlerini fırçala, bir yüzünü yıka.
Şey kaçıyor ama alan adı, yani senin adın kaçıyor ya abi, hani belli alabilir.
<laughs> Velev ki kaçtı.
Kaçsın.
Ya kaçsın yani şey olmasın, Yaşar Acar olmasın da Yaşar Acar seksen dokuz olsun.
Kaçsın abi.
Ne olacak? Çok mu önemli? <laughs> Takip ediyor beş kişi seni.
Ya evet abi ya işte bak.
Ya beş kişiyi ara söyle seksen dokuz oldu benim şeyim. Onlar da şey der, bu ne ya, ne seksen dokuz oldu <laughs> falan, nasılsın, iyi misin der.
Evet abi gerçekten bak bu konuya katılıyorum yani.
Ya, ya bu FOMO olsun istemiyorum abi.
E, heh, evet abi.
Yani FOMO olmasın abi. FOMO'lardan uzaklaşalım. Gerek yok. Bu bizim ömrümüzden alır. Her şeyi yakalayamazsın.
Peki sen fomopobik misin?
Ya şaka yapıyorum.
Yani zaman ve bu şekildeki takibin dışında başka ne olabilir abi? Hani zaman kazanımı.
Ya maliyet burada aslında.
Evet, maliyet de önemli.
E, neden? Şundan dolayı söylüyorum Mete. Yani şimdi biliyorsun hani burada bizim işimizdeki en önemli e, maliyet kalemi aslında insan maliyeti.
Tabii.
Ve bu tarafta da bu tool'la bunları çok daha kısa sürede çok daha detaylı ve hataya yer vermeden e, çok rahat bir şekilde bizlere raporları görsel bir şekilde sunabiliyorlar.
Hataya, evet abi. En önemlisi
Biz de bunları hızlı bir şekilde markalarımıza sunabiliyoruz.
Evet.
Yani her noktada hem deneyim hem maliyet avantajını burada kullanmış oluyoruz.
Yani belirli bir maliyetle aslında birçok markanın hesabını yönetebiliyorsun.
Bize de çok şey katıyor. Tabii.
O da çok avantajlı bir şey aslında. Hani örnek veriyorum işte iki yüz dolara belki de on markaya bakabiliyorsun.
Hı hı.
İşte iki yüz elli dolara on beş marka gibi gibi.
Ya ben bunu şey gibi görüyorum. Mesela şimdi biz e, ofisimizde birçok yerde tabii ki de kamera var mesela.
Hı hı hı.
Hani şu anda sadece telefondan birçok yere çok hızlı bir şekilde bakabilirsin mesela burada.
Tabii yani biri girdi mi çıktı mı hırsız şu bu.
Yani mesela işte çayı açık bıraktık mı? Aa dur hemen dur kameradan bakayım.
Aynen.
Ya işte içeride kedi var mı? Hemen bakayım. Yani ne bileyim bu tarz şeyleri çok hızlı yapabiliyoruz. Ama sen oraya gidip bakman etmen falan bunlar zor. Artık arabalarda da öyle Mete biliyorsun.
Evet abi.
Otopilotu alıyorsun abi.
Evet abi.
Kendisi götürüyor yani.
Zaten dördüncü başlığımızda biraz otomatikleştirme, otomatizasyondan bahsedecektik aslında.
Evet. Evet.
Yani sen mesela şöyle düşün, işte pazar günü sabah dokuzda bir şey açacaksın, bir kampanya.
Hı hı.
Önceden kurup açabiliyorsun.
Hı hı.
Ya da bir şeyleri işte bid şuraya geldiği zaman ya da rekabette şuraya düştüğüm zaman otomatik olarak beni arttır diyebiliyorsun.
Hı hı.
O yüzden bu tool ve tool'ların içindeki yardımcılar aslında bize çok fazla bu tarzda da avantaj sağlıyor yani.
Hı hı. Tabii. Ya biz oradaki işi aslında o tool'a gerekli tanımlamaları yaparak biz kendi zamanımızı aslında save etmiş oluyoruz baktığın zaman ve bu zamanda da stratejimize daha çok kafa yormuş oluyoruz.
Aynen. Aynen.
Çünkü önemli olan bu artık.
Hı hı.
Hani sistem artık zaten yeni reklam modellerinde de daha çok Bunu özellikle Meta'da ve Google'da bunları çok fazla görüyoruz. Artık sistem en iyi sinyali aldığı yerde reklamı gösteriyor ve diyor ki senin isteğin ne?
Evet.
Yani senin isteğin neyse ben optimize edeceğim. Artık sen optimizasyonla uğraşma. Ben zaten bunun için birçok tool'u kullanıyorum. Çünkü yetişemezsin diyor bu tarafta.
Hı hı. Kesinlikle. Ya yetişememe konusu. Şimdi mesela sende bir canlı chat uygulaması olmasa ya da o canlı chat'i C R M'e aktarabilecek bir şey olmasa her şeyi dönüp C R M'e elle ekleyeceksin.
Hı hı. Evet.
Ne bileyim işte Excel'den oradan oraya geçir, buradan buraya geçir ama adam öyle bir sistem yapmış ki sen zaten konuşmaya başladığın zaman bilgileri senin C R M sistemine atıyor.
Evet.
Tek tuşla hepsini indirip mailing yapabiliyorsun.
Hı hı.
Tek tuşla indirip hepsinin hedef kitlesine reklam yapabiliyorsun. Yani inanılmaz bir tool ya. Hani bunları yapabiliyor olması müthiş bir şey.
Ya işte hani bunların tabii daha çok olması lazım. Bu tool işi tabii ki de kolay bir şey değil. Hani burada çok ciddi makineler, çok ciddi mühendisler çalışıyor ve güzel sonuçlar aslında veriyorlar.
Tabii.
Bunları da ayrık olarak kiralıyoruz gibi düşünebiliriz.
En, en sevdiğim şey de hani sistem onu arkada yapıyor.
Sistem bunu arka tarafta yapıyor.
<laughs>
Hiç ben ön tarafta yapan bir sistem görmedim.
Evet ya, biz hatırlıyor musun abi, bir toplantıda şey olmuştu.
Yani
İşte demiştik işte sistem arka tarafta yapıyor dediğim zaman adam arkaya dönmüş.
adam arkaya dönüp bakmıştı.
<laughs> Ya, komikti evet.
Komikti. Çok güldük. Sağ olsun. Ama şöyle düşün Mete, ben orada şöyle bakıyorum olaya.
<laughs>
Mesela sen bir restorana gittiğin zaman mutfak önde değil, değil mi abi?
Arkada.
Ya sen mesela mutfaktan girip sonra oturma yerine geçmiyorsun değil mi?
Evet. Ya da senin gözünün önünde yap tabii, öyle açık mutfaklar var ama aynen genelde arkada oluyor.
Ya ön planda yapmıyor, arka tarafta yapıyor. Hani bazı restoranlarda şey olabiliyor. Yani masanın dibine kadar getirip cos diye atıyor böyle. Her yerimiz yağdan böyle kızarık.
Abi o çok güzel bir turnusol oldu. Hani oraya giden de onu yapan da güzel bir turnusol ama yani şu an o turnusollara buradan selam söylüyorum.
Hı hı. Tabii tabii. Genellikle bu et restoranları vesaire olabiliyor bu tarafta. Artık bu show business. Yani dediğim gibi işte sucukları birbirine mi atmalar vesaire.
Evet abi ya.
Hani bunlar tabii ki de şey ama sistem dediğin gibi arka planda yapmaya devam ediyor bu tarz şeyleri.
Ve yapıyor. Aynen. Aslında bir sistem yani dediğin gibi makine, hatta makine öğrenimi. Yani çünkü artık bir insana bir şey öğretebiliyor olmak çok zorlaştı günümüzde.
<laughs>
O yüzden bunun makine eliyle yapılabiliyor olması ve hatasız ya da işte seni sürekli uyaran, işte belli bir işte alarm veren sistemleri kurmak her zaman daha iyi.
Ya evet ya. Ya tabii ki de.
Ki bunların rekabette de avantajı var. Bir maddemiz de bu olabilir.
Evet.
Az önce sen de söyledin, hani patlama yapacak bir arama sorgusu olacaktır. Sana bu geliyor.
Hı hı.
Sen rekabette öne geçebilirsin ya da bu tool'ları kullanıp maliyet avantajıyla yine rekabette öne geçebilirsin.
Tabii.
Aslında hani hem marka olarak hem ajans olarak şey olarak e, <laughs> abi çok yaşa.
<laughs> Burayı kesmeyelim.
<laughs> Abi burayı kesmeni istemiyoruz. Bu çok güzel bir hapşırıktı abi.
Şu an sistem arka planda hapşurdu.
Evet, sistem.
<laughs>
<laughs> Rekabetten konuşuyorduk. Ya, rekabet avantajını işte marka olsun, ajans olsun, mecra olsun, her şeyde rekabette çok rahat öne geçebilirsin.
Evet.
Çünkü birçok şeyi görebiliyorsun, birçok şeyi uygulayabiliyorsun, hızlı uygulayabiliyorsun ki zaten gidişata göre Google'da, Meta'da hep artık bu otomatikleştirmeye bizi yönlendirmeye çalışıyor.
Çünkü yetişemezsin. Artık hayat çok hızlı. Yani yirmi dört saatin yani tamamında ekran başında olamazsın.
Tabii.
Belli kurallar diziniyle bu işleri yönetmek zorundayız. Neden? Verimliliğimizin artmasını istiyoruz. Bu açıdan da aslında bu tool'lar bizim işimize yarıyor. Ben mutlaka hani birçok biz tool'u bu tarafta ajans olarak bu arada çok fazla tool deniyoruz. Bizim data tarafımız, S E O tarafımız, işte reklam tarafımız, medya planlama tarafı, sosyal medya tool'ları özellikle çok fazla.
Reklam tarafı.
Bu şekilde daha fazla sayıda müşteriye, markaya, kişiye hizmet etmiş oluyoruz çok daha kısa bir zamanda.
Evet. Oluyor.
Bu oldukça önemli. Mesela Mete marka rapor istiyor mesela. Biz haftalık rapor da paylaşıyoruz. Bazı raporlarımız günlük otomatik raporlar mesela.
Evet abi.
Bunlar için çok ciddi paralar ödüyoruz bu arada.
Evet.
Ciddi maliyetlerimiz var. Ama genel manada bakarsak dip toplamda yani hem marka için hem bizim için gerek zaman gerek sağlıklı bir strateji oluşturma, hataya yer vermeme ve hızlı aksiyon almak adına bunlar şart.
Çok avantajlıyız. Ya eskiden hatırlıyor musun abi ne raporlar yapılıyordu böyle çarşaf çarşaf Excel'ler ve hepsi manuel.
Tabii.
Oraya bak, oradan oraya yazdır, şudur budur. Şimdi artık onlar yok.
Ya manuel olmaz Mete yani şimdi ya bir restorana gidiyorsun, sipariş veriyorsun, adam on metre ötede gidip yanlış getiriyor.
Evet. Yaşar sen acıktın galiba. <laughs> Sen acıktın abi.
Bu arada bir restoran üzerinden gidiyoruz. Demek ki en çok orada, en az tool kullanımı orada.
Evet abi. Aynen.
Çünkü şu oluyor ya, dur ben bir yazayım. Ya da bazısı mesela bir şey söylüyor mesela. Kardeşim bize üç tane Adana, ikisi acılı, biri soğansız, biri yarım, biri bir buçuk.
Hangi biri?
Böyle bakıyor değil mi? Hiç not Şimdi almıyor.
<laughs> Aynen.
Böyle baktı, baktı. Ta o gidiyor. Ama yani ben artık şey yapıyorum. Yani, bir tekrarlayabilir miyim yani? Bir tekrar edelim, bir bakalım. Biz de tekrar edelim, sen de tekrar et abi. Hani tekrar edelim, tekrar ediyoruz, gene yanlış geliyor.
Gene yanlış.
<laughs> Birincisi masada şimdi bir kesim yiyor, bir kesim yiyemiyor.
Mutlu olmuyorsun ki.
Hadi onu ben onu düzelttireyim diyor, gidiyor.
Bekliyor.
Zaman gitti. Maliyet de gidiyor bu noktada. Yani o tekrar yanlış sipariş aldığı için içeride ben başka bir sıraya giriyorum.
Evet abi. Mutsuz oluyorsun.
Atıyorum beş kişiden sonra tekrar girmiş oluyorum.
Aynen.
Abi biz onu unuttuk, bir şey oldu. Yani, yani bunlar sıkıntılı şeyler. Hayatı verimli yaşamamız lazım. Çünkü herkesin yirmi dört saati çok değerli. Burada yani kimsenin kimseden şeyi yok abi.
Kimse kimsenin zamanını çalamaz abi.
Çalamaz abi.
Çalamaz abi.
Şimdi adam önünde durdu, mal indiriyor burada mesela. Ya şimdi kornaya basıyorum. Kornaya basınca yol açılacak mı kardeşim diyor.
İşte bilmiyor ki adam kendisi mal.
Ya denedim abi diyorum.
<laughs>
Ne dedin sen dedi. Abi denedim dedim diyorum. Bir sıkıntı yok abi diyorum. Ben geri geri çıkıyorum. Hani <laughs> sorun değil ama hani yani zamanından çalıyorsun baba.
Evet abi. Ya adam malı indiriyor ama bilse ki kendi mal. <laughs> Yaşar yavaş yavaş videoyu sonlandırırken en çok kullandığın tool hangisi abi senin?
Tamam. Benim en çok kullandığım tool aslında birincisi SEMrush ya da SEMrush dediğimiz aslında o güzide tool. İkincisi Keyword Tool nokta i o.
Sen Keyword Tool çok seviyorsun hacı.
Ben Keyword Tool, ben bayılıyorum abi.
Abi bayılıyorsun. Ya evet bayağı seviyorsun.
Ben çok alakasız yani. Çok bir kelime aklıma geliyor, bir şey oluyor. Ya ben en çok girdiğim site oymuş zaten.
Ama abi şöyle düşün kesinlikle ama yani Keyword Tool nokta i o'dan abi her şeyi bulabiliyorsun ya yani.
Evet abi.
Sonuçta orası insanların aradığı ham data yani bak.
Ya bir de orada related kısmı var ya, related'dan başka bir kelimeye, başka bir kelimeye, başka bir kelimeye.
Evet abi.
Sonra inanılmaz arama hacimli olan kelimeler çıkıyor.
Evet.
Orada kalıyoruz. Yani bakıyoruz, aa iyiymiş diyoruz.
Abi mesela şey çok basit abi. Bir YouTube kanalı, YouTube kanalı açtın, hani içerik üretmeye çalışıyorsun.
<laughs> Hmm.
Şeyleri yaz. De ki bunlar en çok video olarak hangi sorgular kullanılıyor?
Tabii.
Sana öneri sunuyor bir sürü.
Tabii canım. Ya arkadaşlar bir şeye başlayacaksanız araştırma yapmadan, yani elimizin altında bu kadar data varken araştırma yapmadan aman diyeyim ha sakın.
Kesinlikle. Siz siz olun, toolsuz kalmayın.
Aynen öyle. Ya fizibilite için birazcık kizibilite lazım abi.
<laughs>
Hani Kelime anlamını bilmiyorum ama.
Siz de hani kullandığınız tool'lar, sormak istediğiniz ya da biz neyi kullanıyoruz vesaire bunları sormak istiyorsanız bize her zaman ulaşabilirsiniz.
Hı hı.
Yardımcı oluruz.
Ya burada şu olabilir bu arada Mete, onu eklemek istiyorum. Mesela tabii bu tool'lar da ücretli genelde oluyor ama yani ücretsiz de kullanım hakkı veriyor.
E tabii yani deneyin.
Bir yedi gün, on dört gün.
Aynen.
Mutlaka açıp deneyin. Yani farklı Gmail'lerden de bunu deneyebilirsiniz bu arada. Yani beğendiğiniz bir şeyde de yani maliyetlendirilmekten kaçınmayın.
Kaçınmayın, evet.
Çünkü yani ucuz ürün alacak kadar zengin değilim diye bir laf vardır. <laughs> Gerçekten öyle. Yani o tool işinize yarayacaksa biz bunları yıllardır kullanıyoruz. Hatta oradaki temsilcilerle artık zaten direkt yazışıyoruz. Yani.
Ya mutlaka free versiyonunu deneyin. Deneme sürümünü deneyin.
Tabii.
Sonra karar verin. İyi geliyorsa kullanın.
Tabii yani bir de ben şunu söyleyeceğim. Rutin olarak yaptığınız işler varsa bunlar tool'luk işler. Rutin yapıyorsanız.
Kesinlikle.
Yani rutin varsa hemen kafada ampul yanmalı.
Evet.
Ya ben bunu sürekli yapıyorum, dur şöyle bir şey var mı gibi bunu yapabiliriz arkadaşlar.
Aynen. Katılıyorum abi. O yüzden maliyetine şey yapmayın. Mutlaka getirisi daha fazla olacaktır size.
Hmm.
Kanalımızda tool'lar özelinde farklı videolarımız da var. Ya da işte nasıl araştırma yapılacağına dair farklı konular var. Bunları da inceleyebilirsiniz. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler, saygılar.